Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çıkarsa yap.
Kutudan. Evet, görevleri yap. Ceza alırsan, yapamayan olursa ceza var.
Tabii. <laughs> Hadi taş kağıt makas yapalım.
Uy, korktum.
Taş kağıt makas.
Ya. Olsun, sen seç bakalım.
Katladım. Bunu aldım.
Beş bardak su iç.
Aa, of ya. Keşke.
Bu suları içiyorsun. <laughs> Başla içmeye, başla.
Hmm.
Beş bardak. Direkt de bunu seçtin ya. <laughs> İç iç. Sana güveniyorum. Ceza kötü olabilir. Bence iç. <laughs> Bakalım. Bir. Tuvana'ya güveniyorum arkadaşlar. Tuvana, Tuvana, Tuvana. Dinlene dinlene. Tuvana, Tuvana. Güveniyorum arkadaşlar. Tuvana harika iş çıkaracak. Zaten sabahtan beri sadece şu kadarcık su içmişti. İyi oldu. İki. La la lay lay. Tuvana, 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 Tuvana. Güveniyorum, güveniyorum. Ya şimdi challenge yapıyoruz ama olsun. Ben onu tutuyorum yine de. Babası da çok kötü şey görevler koymuş yalnız. Cezada da su var. Ne yapacağız? Karnımız böyle mi olacak? Cezaya da su koymuş baban, öyle diyor. Dördüncü bardak. Yuhuu! Aferin Tuvana sana. Dört arkadaşlar. İçti valla. <laughs> Karnına bakın. <laughs> Karnı çok şişti. Evet. Devam. Devam. Aferin sana. Vallahi de içti arkadaşlar. Woo!
Başardım!
Şimdi ben çekiyorum, korkmaya başladım.
Hadi. Arkadaşlar ben bitirdim. Ya. Ne?
Arkadaşlar gösteriyorum. Eşek taklidi yap.
Hadi geç.
Yapıyorum bir saniye. <laughs> Heyecanlandım şu anda. A, E, A, E, A, E. Oldu mu Tuvana?
Aldı.
Tuvana. Şimdi arkadaşlar Tuvana'da sıra. Çek, dur dur sakin ol hadi.
Bunu seçtim.
Direkt onu seçtin. Ne ki o? Bakalım. Maymun taklidi yap.
Maymun öyle mi yapıyor?
Nasıl?
Maymun maymun. E, e. Böyle, böyle. E, e. Annem çok komiksin. Şimdi ben seçeceğim. Çok heyecanlıyım Tuvana.
Ver bakalım bana onu.
Dur.
Bunu seçtim.
Roman havası oyna. Ya keşke Tuvana'ya bu çıksaydı. Ben roman havası nasıl oynayayım şimdi? Bir de müziksiz yani.
Oyna oyna. Evet.
Tamam, kalkıyorum. Kamerayı alalım şu tarafa madem.
Kalk.
Hadi sen bana alkış yap ben.
Anne, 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 anne.
Oldu mu? Oldu mu?
Oldu.
Yeter mi? Tamam, yetermiş.
Sıra bende.
Şimdi Tuvana'da sıra. Çekiyor, çekiyor.
Çektim bunu. Dur, bunu seçmeyelim. Bu zor bir şey.
Nereden biliyorsun? Okuma bilmiyorsun ki.
Al.
Dur bak. İngilizce beş tane hayvan say. Şimdi say bakalım. İngilizce hayvanlar.
One in a cow.
İnek, cow, evet.
Koyun sheep.
Evet. Ee, tavşan.
Evet.
Say, ne biliyorsun?
At! Buldum at.
Ne İngilizcesi?
Horse.
Tamam, dört oldu.
<laughs>
Ee, bir tane daha bul.
Hmm. <gasps> Atın minna vardı.
Ama onun İngilizcesini ben de bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Başka bir şey bul. Dur, ne olabilir? Köpek var, kedi var. Onlar olabilir. Onların İngilizce.
Kedi cat.
İng- beş oldu. Tamam, kabul ediyoruz. Aferin.
Oley oley.
Şimdi
Haydi var bakalım. Al. Bakalım bir tane var.
otuz saniye etrafında dön.
<laughs> Onu ben bile yapsaydım ya.
Tamam, bir dahakine sen yaparsın. Babası otuz saniye tutuyor musun?
Evet.
Şimdi
Bir sürü otuz saniye olacak.
hayır, baban tutsun ki bana söyleyecek.
Haydi ben bileceğim.
otuz saniye tuttun mu?
Dur ben yapacağım. Ben yapıyorum. <laughs>
<laughs> Elim kırıldı. <laughs> Dönebildim mi?
Evet.
Kaç saniye oldu?
On saniye.
on saniye mi döndüm? Ay, ben de denge sıfırmış, onu anladık.
Ben.
Ay çok kötü oldum ama.
Ben.
Ah, elim çok acıdı.
Tuvana kaç saniye dönmüş oldu?
Baksana Tuvana hala dönüyor.
Vallahi helal, helal olsun. Eyvah, ceza mı?
Evet, ceza.
Anam dur, heyecan yaptım.
Cezanı kaybetti.
Şimdi seçiyorum.
Hadi cezanı al bakalım.
Dur. İki sarımsak ye. Gösteriyorum.
Sarımsağı ben vereceğim.
Tamam, büyükleri seçme bari be.
Büyükleri seçmek zorundayım.
Aa, büyükleri seçmek zorundayım diyor bir de.
Al. Bir de al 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 ikisini de al.
Hmm.
<laughs> Sarımsak gitti gitti. Annem gitti gitti. Ömrümü yedi. <laughs>
Su içme hakkım var mı?
Var.
Var mı?
Evet. Bir tane su iç. Çünkü acı yandı. Acısın acı acı. Bana bir acıla gelirse ne güzel döndüm.
Yandım arkadaşlar. Gözümden yaş geldi.
Hadi sıra bende, sıra bende, sıra bende. Sıra bende.
Gözümden yaş geldi. Çok acıymış.
Ben de bunu, ben de bunu seçtim ya. Bu zor bir şeydir. Anne bu zor bir şey mi?
Okuyayım, getir.
Hmm.
Üç kere takla at. Ay arkadaşlar yandım valla. Üç kere takla at çıktı Tuvana'ya. Takla at bakalım. Bir tane yastık getiriyorum sana.
Herhalde istemiyorum ama.
Tamam, taklanı sen belirle. Zaten oraya yazmadık. Al kafanı koy, buradan at. Buradan at, görebilelim seni.
Tamam. Dur.
Dur şu tokalar batmasın, ben kıyamam sana. Arkadaşlar tokaları çok sert. Acıtır kafasını. Hemen tokalarını çıkarayım. Tamam, onu çıkarmaya gerek yok, o acıtmaz. Bir. Yandım yandım. İki. Hadi hadi. Son kaldı, atabilirsin. Çak dostum. Aferin sana.
Bende de kalan.
Ben yandım ama o büyük sarımsakları seçtin ya bana, sana aşk olsun. Gözlerimde <laughs> hala yaş geliyor.
Hadi sıra.
Şimdi ben seçiyorum.
O.
Ay son kalmış zaten.
Hı hı.
Kafanı ayaklarına değdir. Kafamı nasıl ayaklarıma değdireyim acaba?
Hadi değdir, değdir, değdir.
Of of.
Kafana ya.
Ben o kadar esnek bir insan mıyım? Dur bakalım. <laughs> Nasıl değdireceğim ki? <laughs> Dur bir kalk, değdirmeye çalışayım, dur.
Tamam tamam tamam.
Ceza istemiyorum. Böyle olmuyor. Şöyle çekmem lazım. Onu da şu an yapamam. Şöyle yapayım, şöyle göstereyim size. <laughs> Dur bir dur. Ceza alacağım şimdi. Dur, ceza alacağım, dur. Yardım et, ayaklarımı kaldıralım.
Tamam yardım edeyim ya.
Dur dur bir daha deneyelim, dur.
Hadi bir daha bir daha.
Şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Yapacağım ya. Öbür, öbür ayağımı da getirmem lazım. Aa, değdirdim. Değdirdim, gördünüz mü? Wow, süper.
Hadi sıra bir daha.
Ay. Hadi bakalım.
Şimdi
Aa, arkadaşlar.
Aa.
Ay dur dur. Dur bir arkadaşlara bay bay yapalım. Hadi. Hadi anneciğim.
Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Yeni videolarımızı unutmayın.
Takip edin. Görüşürüz.